Oldu değil mi?
Ha, değil mi? Çekiyor, o da çekiyor.
Orada malzeme yaptın mı buradan küt diye işlersin, geçersin kenara. At malzemeyi, dönüşüne bak.
Evet.
Aynen.
Tabii. Vakit var yani. Fazlasıyla. Zaten çok çabuk bitiyor abi. Hele bir de aynı kalınlıksa süper. Gerçi fark etmez. Kalınlıktan kalınlığa geçmek oradan seçiyorsun zaten.
Evet.
Ya zaten ön arka diye seçiyorsun. Burada da başka kalınlığı seçersin. Bitti gitti.
Aynen öyle abi.
Çok kolay bir şey yani. Yeter ki orada saçmalık olmasın. Bir de şeyle kontrol etmek lazım iş bitince.
Kumpasla.
Kumpasla.
Tabii.
Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık?
Bir tane dijital kompas alın abi.
Var var.
Ha, var mı?
Var dijital kumpasımız. Onun şeyi yok galiba.
Biliyor.
Pili yok, pilini alacak o kadar. Yanına alacak değil mi? Dıbır diye.
Aynen öyle.
98'i buçuk.
Şuraya ufak bir masa olması lazım.
Onlar kolay iş. Bir tane dediğim gibi vakum şey nerede satılır?
Vallahi bakmak lazım. Geçen bir bakalım.
Kim satar bunu? Neci satar?
Talaş yok oğlum. Ben oradan biliyorum. Yani dağ gibi yakalıyor yani günlük. Biz kaç tane işledik şimdi? 6-7 tane işledik böyle oldu.
He, afiyet çalıştırır.
100 tane işte değil.
İşte. Bin de işte, işlesin, yeter ki işlesin.
Yeter ki makineye verirsen ne verirsen onu alır.
Evet, onu alacağız.
Rahat rahat yetişir, ben sana söyleyeyim.
Çok rahat ya.
Çok rahat ettik ya. Çünkü.
Bir de bak yaptıkça pratikleşiyor zaten.
Abi.
Tabii tabii yaptıkça tabii.
Yaptıkça pratikleşiyor. Yaptıkça pratikleşiyor.
Bunun dediği gibi abi şey, o şeye bakmak lazım. Dediğin şey var ya.
Bakma mı? Ha.
Talaşını var ya.
Evet, evet.
Onu biraz yapmak lazım Ömer abi.
Talaş direkt onun ağzından mı alıyor?
Ha, ha, dibinden alacak tabii.
Yok, tam dibinden mi alacak?
Dibinden alacak. Ama ona hortum mortum özel bir şeyler yapmak lazım. Depo hazne.
Tertemiz oluyor.
Evet.
Günlerce de beklemeyecek artık. İsmail Usta'yı bir gönderiyoruz.
Vallahi.
Ana bekle baba bekle.
Aa, bekliyorum şimdi valla.
Bak.
Ya elde o tek tek işliyor, ölçüyor, bir şeyler yapıyor.
Hayır, bir de onun arada işi de oluyor. Sadece bunu yapmıyor ki.
Yani. Yani.
Arada gelmediği oluyor onun.
Bence gayet güzel.
Evet. Bu İsmail Usta'dan daha eşit çıkartıyor ölçüyü. Hep standart çıkar.
Yani bizim için de önemli olan o.
Yani. İnsan etkeni yok bunda çünkü. Makine kendi ölçüyor.
Ya bir de hakkını yemeyelim İsmail Usta da.
İşliyor,
Temiz
İyi yapar da.
yapıyor.
çalışan bir adam.
Yani güzel işliyor, evet.
Temiz öyle hani işçiliği o kadar şey değil ama makine bir makine şey kadar olmaz abi.
Ha, işçiliği iyi. Ya işçiliği iyi de ne kadar olursa olsun insana kaldı mı mutlaka yanılmalar olur yani.
Tabii. Mis gibi.